Evet çocuklar, bugün size bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir parka gittiniz diye düşünün. Ve parkta herkes bir yere toplanmış. Merak ettiniz ve oraya gidip baktınız. Ve bir tahterevalide bir fil gördünüz. İnsanlar o tahterevalideki fili kaldırmaya çalışıyor. Ama fili yerde tahterevaliden kaldırmadan onu dengeye getirmeye çalışıyor. Siz bu durumda ne yapardınız?
Karşı tarafa taş koyabilirdik.
Veya daha fazla insan.
Karşı tarafa taş koy.
Fili kaldıracak kadar insan koyardı.
Fili kaldıracak kadar.
Zürafa koysak.
Fil koysak hocam.
Zürafa fili kaldırabilir mi?
Fil koysak.
Evet, tahterevalinin bir tarafına da fil koysak iki tarafta da fil olduğu için dengede kalabilir, değil mi?
Evet hocam.
Evet, peki arkadaşlar, bugün size bu konuyla ilgili bir uygulama yapacağım. Şu şekilde bir tahterevallimiz var. Buraya sayılar koyacağız. Bu şekilde sayılar koyup size sorular soracağım. Sorduğum soruları hem sözel hem de matematiksel olarak ifade etmenizi isteyeceğim. Şöyle. Evet, birinci sorumuz. Tahterevalinin her iki tarafına da 10 ekledim. Burada nasıl bir durum gözlemliyorsunuz? Ne oldu? Sözel ve matematiksel olarak yazın önümüzdeki tablolara.
Yazdık hocam. Bitirdikten sonra mı söyleyeceğiz?
Hepsini yazın. Tüm sorular bittikten sonra beraber çözeceğiz.
Tamam.
Yazdınız mı?
Hı hı.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Tahterevalinin sağ tarafına 3 ekliyorum. Sol tarafına da 3 ekliyorum. Burada nasıl bir değişim gözlemliyorsunuz? Ne değişti? Veya bir şey değişti mi? Sözel ve matematiksel olarak yazın bakalım.
Ben bitirdim hocam. Ben de bitirdim.
Ben de bitirdim hocam.
Tamam, o zaman üçüncü soruya geçelim. Tahterevalinin sağ tarafına 6 ekliyorum. Şimdi ne oldu? Ne değişti? Bunu sözel ve matematiksel olarak yazın bakalım.
Öğretmenim sağ tarafa mı eklediniz, sol tarafa mı eklediniz?
Sizin sağ tarafınıza eklemiş oldum.
Hı.
Dengeye getirmek için ne yapmam gerekiyor? Yazın bakalım.
Ben bitirdim hocam.
Bitirdi mi herkes?
Hayır, ben bitirmedim.
Evet hocam.
Bir saniye. Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Şimdi dördüncü soruya geçeceğim. Şimdi tahterevallinin sol tarafından, sizin solunuzdan 3 çıkarıyorum. Şimdi ne oldu? Ne değişti? Sözel ve matematiksel olarak ifade edin bakalım. Sol taraftan 3 çıkardım.
Hem 6'ya hem 3'ü mü çıkardınız öğretmenim?
Hayır. Şöyle. Dördüncü soruyu şu şekilde bağımsız olarak düşün. Dördüncü soru başlangıcı bu şekilde.
Ha tamam.
Sol taraftan 3'ü çıkarıyorum.
Ha tamam.
Şimdi ne oldu? Başlangıç durumu, son durumu karşılaştırın.
Ben bitirdim.
Bitirdim herkes.
Ben bitirdim.
Hayır.
Hocam Şükran hep sona kalıyor.
Ama matematiğim kötü. <laughs>
Arkadaşımızı bekleyelim. Dalga geçmeyelim lütfen.
Evet, bir sabır kovası. <laughs> Sil lütfen.
Bitirdin mi Songül?
Evet hocam.
Diğer taraf 13. Bitti.
Doğru mu hocam?
Ben de bitirdim.
Bakacağız şimdi birlikte. Herkes bitirdi değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ilk soruyu birlikte hepimiz bakalım. Tahterevallinin ilk soruda, ilk durumda her iki tarafına da 10 eklemiştim değil mi?
Evet.
Her iki tarafına da 10 ekledim. Şükran, burada nasıl bir durum var? Yazdığını okuyabilir misin?
<laughs> Okuyayım. Her iki taraf da eşit dedim öğretmenim. Çünkü 10 eşittir 10 ve şu an dengede sayılar.
10 eşittir 10 değil mi?
Evet.
Tahterevalli dengedeydi.
Hı hı.
Fil gibi hocam. İki tarafta da.
Evet, bir tarafına fil koyduğumuzda diğer tarafına da aynı kilolu fil koyduğumuzda eşitlik bozulmuyordu.
Eşit olacak.
İkinci soruda ne yapmıştık?
Kim ikinci soruyu cevaplamak ister?
Ben hocam 3 eklemiştik sonra.
Her iki tarafa da 3 eklemiştik değil mi? Ne olmuştu Gülistan?
Evet.
Okuyabilir misin yazdığını?
İki tarafa da 3 ekleyince bir şey değişmedi yazmışım.
Bir şey değişmedi. Peki toplamda her iki tarafta da kaç oldu? Hangi sayı oluştu?
13 oldu. 10 vardı. 3 ekledik.
10 vardı. 3 ekledik her iki tarafa da.
Evet.
Başlangıçtaki durum değişmedi.
Değişti mi?
13 eşittir 13 oldu değil mi?
Evet hocam.
Üçüncü soruda ne yapmıştık? Sağ tarafa 6 sayısını eklemiştik.
6 koymuş.
Eşitliği bozmadan sağ tarafa 6 sayısını eklemiştik Gaza.
Evet hocam.
Ne oldu burada?
Burada denge bozuluyor. Sağ taraf daha ağır olduğu için aşağıda kalıyor. Öyle yazmışım.
Evet.
Dengeye getirmek içinse sağ taraftan 6'yı çıkarabiliriz.
Sağ taraftan 6'yı çıkarabiliriz. Arkadaşınıza katılıyor musunuz?
Hocam
Evet.
Peki çıkarma yapmadan bu işlemi nasıl yapabiliriz?
6 mı ekleyeceğiz?
Sol tarafa 6 ekleyebilirdik.
Sol tarafa da 6 ekleyebilirdik.
bir tane daha 6 alıp.
Evet. Hemfikir miyiz bu konuda?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Peki dördüncü soruda ne yapmıştık? Sol tarafta
3 çıkarmışız.
3 çıkardık.
3 sayısını çıkarmıştık. Evet Songül, ne oldu burada?
Sağ taraf daha ağır bastığı için denge bozuldu. Sağ taraftan da 3'ü çıkarırsak denge sağlanır.
Evet. Başlangıçtaki durumumuz neydi? 13 eşittir 13'tü değil mi? Sol taraftan 3 sayısını çıkardık. Burada 10 kaldı ama 13 daha ağır bastı. Sağ taraftan da 3 sayısını çıkardığımda 10 eşittir 10 olacak değil mi?
Evet öyle olacak.
Evet, anlaşılmayan bir yer var mı?
Hayır.
Demek ki eşitlikte her iki tarafa da aynı sayıyı eklediğimizde ve aynı sayıyı çıkardığımızda eşitlik bozulmuyor. Anladınız mı?
Evet.
Evet, bakalım anlamış mısınız? Şimdi size bir etkinlik dağıtacağım. Bunları yapın bakalım. Söylediğim gibi anlamış mısınız?
Yine mi hocam? Bir tane daha mı?
Evet. Şöyle alayım.
Ama bunlar biraz daha zor sanki.
Yapın bakalım anlamış mısınız?
Bana geldi.
Şöyle alayım. Evet, ne diyor etkinliğimizde? Dengede olan tahterevalliler üzerine kütleleri sayı cümleleriyle ifade edilen kutular konmuş. Eşittir sembolünü kullanarak uygun sayı cümlelerini verilen tahterevallilerin altındaki kutulara yazınız.
Hocam sizin tahtada yaptığınız gibi mi? Şu kenarda yazdığınız şekilde.
Evet, eşittir. Evet, sayıları ve eşittir sembolünü kullanacaksınız.
Hmm.
5 çıkınca kaç oluyor?
Ben bitirdim hocam.
Bitirdin mi? Aferin sana.
Ya ne yapayım? Tamam.
Ben burayı yanlış yapmışım.
Bitti.
Bitirdim herkes.
Evet.
Evet hocam.
Bitti. Evet, şimdi hep birlikte bakalım sorulara. İlk soruda ne vermiş? Kim okumak ister?
<laughs> Ben mi yapayım? Ben yapayım.
Oku.
6 artı 4 10 dedim. Diğer tarafta da 8 artı 2 10 dedim. Her iki taraf 10 olduğu için eşit dedim.
Evet, bir tarafta 6 artı 4 var.
Hı hı.
Diğer tarafta da 8 artı 2 var.
Evet.
6 artı 4 10'a eşit. 8 artı 2 de aynı şekilde 10'a eşit olduğu için birinci durumda 10 eşittir 10 oluyor.
Eşit oluyor. Evet.
İkinci durumda
Sonra 5 ekliyor.
ne yapmış?
5 ekliyor her iki tarafa. O yüzden
İkinci durumda 6 artı 4'e 5 ekliyor. 8 artı 2'ye de 5 ekliyor. Ne demiştik? Eşitliğin her iki tarafına da aynı sayıyı eklediğimizde eşitlik değişmiyor.
Eşit. Evet.
Yani 10 artı 5 oluyor.
Öğretmenim çok güzel anlattınız.
Teşekkür ederim.
Normalde hiç anlamıyorum da.
15 eşittir 15 oluyor. Değil mi?
Evet.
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 İkinci soruda ne yapmış?
Hocam 12 eksi 5 demiş.
İkinci soruda 12 eksi 5 demiş.
5 eşittir 8 eksi 1 oluyor. Çünkü her iki tarafta da 7 oluyor.
Evet, 12 eksi 5 7. 8 eksi 1 7.
Eşit oluyor.
7 eşittir 7 oluyor. İkinci durumda ne yapmış orada?
Dengede olan durumdan 4 çıkarmış her iki taraftan da. Her iki taraftan,
Her iki taraftan da 4 çıkarmış.
evet.
Ne oluyor bu şekilde, bu durumda?
Her iki taraftan da aynı sayıyı çıkardığımız için denge dengede oluyor yani.
Denge bozulmuyor değil mi?
Değişmiyor. Evet.
7 eksi 4 yapıyoruz.
İlk durumumuzda 7 idi. 4 sayısını çıkardık. 3 eşittir 3 oluyor.
Evet. Evet hocam.
Evet, anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam. Hayır hocam, hepsini doğru yapmışım.
Aferin size.
Ben de.
Teşekkür ederiz.
Peki bakalım. Kendinizi bir değerlendirin bakalım bu konuyu ne kadar anladınız?
Hocam yine bir kağıt.
Hocam.
Evet.
Hocam yeter.
Ama çok fazla. <laughs>
Kısacık sorular. Kendinizi değerlendirin bakalım. Bu konuyu anlamış mısınız, anlamadınız mı? Göreyim ben.
Evet, tik atsak olur mu?
Evet, tik atacaksınız.
Hocam ben çarpı koyacağım.
Kendinize uygun olanları tik atacaksınız. Üzerinde yazıyor zaten.
Bitirdim hocam.
Evet. Bitirdiniz mi?
Evet hocam.
Yes.
Tamam. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Çıkabilirsiniz.
Teşekkürler.